Ettim. Haydi gezelim.
Postane aklınızda olsun bulursanız.
Vakıf Bank var ya, buluruz buluruz, acele etme. Dönüşte hallederiz onu, sen sıkıntı yapma. Anne bileklik mileklik varmış, bakalım mı?
Bakarız oğlum, gel bir yürüyelim.
İyi tamam.
Hani?
PTT şurası.
Tamam, iyi.
Ne kadar yakın ya.
Ruhsat aldım.
Gerek yok ya.
Çıkarmazlar mı?
Tamam sen al gel. Ben mi alayım?
Şurada oturun bakayım.
Tamam sen git al, biz buradayız hadi. Rahat ol, ben kaybolmam.
Yarım saate dönersin herhalde.
Lan ne oturacağım?
E zaten öyle
Biz gezeriz gezeriz, sen git hadi.
Arabayla gelirsin.
Abi bir daha gitmeyeyim ya. 2 dakika alayım gelmiş.
Gel biz de gezelim.
Neyi gezeceksin oğlum?
Dur oğlum, Gel.
Tam bu bak çarşı burası. Şu ileride
Tam biliyorum, kaybolmayız.
Bakarsın da sigaramı içeyim, öyle gelmiyor.
İçlerine falan gireydik şuraların.
Bakarız diyorum sana.
İyi tamam tamam hadi tamam.
Babam bizi bulamaz.
Ha bir daha var değil mi?
Ha, şöyle ufak ufak. İyi, iyi.
Oh şirin yerler, böyle yerleri çok seviyorum.
Ay benim saç şeyi boyası almam lazım.
Alırsın buradan.
Varsa alırım.
Böyle küçük yerler daha çok hoşuma gidiyor.
Tabii canım, bunlar güzel yerler Arda.
Ama kışın burası öyle bir fırtına esiyor ki donuyorsun burada. Bak ben diyorum her yer takip donuyorsun burada. Fırtına esiyor resmen burada.
Sen şu an üşüyor musun?
Üşümüyorum.
Her şeyi çekilmez ki ama. Güzel yerler çekilir.
Bilmiyorum ya, canım öyle istiyor. Girelim mi böyle yerlere?
Nerelere?
Şuralara.
Gireceğiz dedim mi sana?
Zaten pek de bir özel.